Arkadaşlar şimdi güreş yapmaya çalışıyor Ela'la Demir. <laughs> Trambolin çok zevkliymiş. Zıplamanın dışında çeşit çeşit oyunlar oynanabiliyormuş burada. Merhaba arkadaşlar. Bakın Demir bugün kiminle birlikte? Prenses Ela ile birlikte parka geldik. Tramboline binmek istediler. Demir. Demir yine her zamanki gibi zıplamak yerine koşmayı tercih ediyor. <laughs> Ela zıplayabilir misin? Koşma, zıpla zıpla. Demir. Anneciğim gel şurada biraz zıplar mısın? <laughs> Zıpla anneciğim ya. Çok yorulmuş arkadaşlar. Bakın Demir çok yoruldu. Demir uykun mu geldi? Niye yerlere yatıyorsun zıplamak yerine? Demir'in uykusu gelmiş arkadaşlar. Bakın yuvarlana yuvarlana nerelere gitti. Ela senin de mi uykun geldi? Aa arkadaşlar Ela'la Demir'in uyku saati gelmiş. Trambolinde zıplamak yerine uyumayı tercih ediyorlar. Bakar mısınız? Süt vereyim mi size? Sütünüzü de içecek misiniz?
Evet.
<laughs> Ela gel. Demir'le birlikte el ele tutuşun. Daha zevkli olur öyle. Gel göstereyim bak ben size. Gel ben size göstereyim Ela'cığım. Arkadaşlar şimdi güreş yapmaya çalışıyor Ela'la Demir. <laughs> Trambolin çok zevkliymiş. Zıplamanın dışında çeşit çeşit oyunlar oynanabiliyormuş burada. Aa ne oldu? Ya ama beni dinlemiyorsunuz. Bir kere el ele tutuşsanız çok güzel eğleneceksiniz Ela'cığım. Demir. Yakalayacağım ama şimdi Demir'i. Arkadaşlar <laughs> Demir'i yakalayacağım şimdi. <laughs> Yakalayacağım seni.
Anne.
Anneciğim ya. Ben Ela'nın yanına gidiyorum Demir. Ela seni yakalayacağım. Ay! <laughs>
Ben çok hızlı gidiyorum.
Tamam.
Demir yakalayabilirim.
Hadi burada uyuyun siz. Uyku saatiniz gelmiş sizin. Yatın bakalım. Ela'ya bakar mısınız? Zıpla. Kocaman zıpla Ela. Kocaman. Aferin. Demir, Ela ne kadar yükseklere zıplıyor. Bakar mısın? Çok yukarıya zıplamayı başardı Ela. Hop. <laughs> Ela çok yukarıya zıplıyor. Demir bak. <laughs> Aferin anneciğim. Yattığın yerden de zıplayabiliyorsun. Heh, zıpla göreyim. Bakıyorum. Aferin. Ela gel. Ela. Ela ne diyeceğim bak. Gel. Gel bakalım. Ha yanlış zıpladın. Çok yukarıya zıpladın ama dikkat et eline.
Kapatalım mı artık? Çok terledik biz arkadaşlar. Artık çıkmayı düşünüyoruz buradan. Demir anneciğim çıkalım mı artık? Terlediniz çok. Bakayım. Gel. Çok terledin sanki ama. Ela sen de terledin mi? Eyvah eyvah. Hasta olacaklar arkadaşlar. Hemen buradan çıkmalıyız. Hadi şurada bir hoşça kalın deyin çıkalım, tamam mı? Ela Demir'i çağırır mısın yanına? Arkadaşlar ben Demir'le Ela'yı burada bırakıp eve gideceğim. Çünkü çok sevdiler Ela'la Demir burasını. Ela'cığım ben gidiyorum. Hoşça kal, tamam mı? <laughs> Demir çıkmayı başarmış. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok terledik, biz eve gidiyoruz.